Merhabalar, bugün sizlerle depresyon hastalığının şiddetinin belirlenmesi için sıklıkla uygulanan Beck Depresyon Ölçeği hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Beck Depresyon Ölçeği, Amerikalı psikiyatrist Erwin Beck ve arkadaşları tarafından depresyonun davranışsal bulgularını ölçmek amacıyla 1961 yılında geliştirilmiştir. Zaman içerisinde gerekli güncellemeleri yapılarak son hali oluşturulmuştur. Ülkemizde de Türkçe'ye uyarlanarak geçerlilik ve güvenilirlik çalışmaları yapılmıştır. Beck Depresyon Ölçeği çoktan seçmeli şıkların olduğu toplam 21 sorudan oluşan, bireyin kendisi tarafından doldurulması gereken bir ölçektir. Birey ölçek sorularını yanıtlarken bugün dahil son bir hafta içerisini düşünerek soruları yanıtlamalıdır. Ölçek soruları 4'er adet çoktan seçmeli önermeden oluşur ve bireyden içinde bulunulan gün dahil son bir hafta içerisinde kendisine en yakın gelen şıkkı işaretlemesi istenir. Ölçekten alınabilecek en düşük puan 0 puan iken en yüksek puan 63'tür. Beck Depresyon Ölçeği ile birlikte klinisyenler mevcut olan depresif şikayetlerinin davranışsal bulgularını ve şiddetini ölçmeyi hedeflerler. Bu bağlamda ölçek skorları 0 ila 9 puan arası minimal depresif belirtiler, 10 ila 16 puan arası hafif depresif belirtiler, 17 ila 29 puan arası orta depresif belirtiler ve 30 ila 63 puan arası şiddetli depresif belirtiler olarak belirlenebilir. Sizler de depresif belirtilerinizin şiddetini öğrenmek istiyorsanız uzmanlarımızdan randevu oluşturabilir veya internet sitemiz olan www.npistanbul.com adresinden Beck Depresyon Ölçeğini doldurabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.